Arkadaşlar merhaba, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle KPSS 2020'de kesin olarak bir tane soru gelecek olan madenler ve enerji kaynakları hakkında sorular çözeceğiz arkadaşlar. Soru çözüm videomuzdur. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hemen şimdi başlayalım birinci sorumuzdan. KPSS'ye az bir süre kaldı arkadaşlar. Soru çözümleri, deneme çözümleri ve çok yakında genel tekrarlar gelecektir. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı da tavsiye ederim. Hemen başlayalım madenler ve enerji kaynaklarına. Birinci sorumuz şu şekilde. Diyor ki güneşlenme süresinin fazla olduğu alanlarda güneş enerjisinden yararlanma daha fazladır. Verilen yerlerden hangisinde güneş enerjisinden yararlanma olanağı daha fazladır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman bizde güneş enerjisi için güneşlenme süresinin fazla olması lazım. Ülkemizde arkadaşlar enleme bağlı olarak Akdeniz'de ve Güneydoğu Anadolu'da güneşlenme süresi daha fazladır diyeceğiz. Burada da cevapta hangisini vermiş? 3 numarayı. Cevabımız 3 numara olacak. Kolay bir soruydu. Ama sadece bunu verip geçmeyeceğim tabii ki de. Arkadaşlar peki 5 numara burası. Atıyorum işte baktığım zaman 5 numara burada değil de 5 numara Güneydoğu Anadolu'da olsaydı o zaman ne yapacaktık? 3 mü olurdu, 5 mi olurdu? Burada cevabımız 5 olurdu. Yani Güneydoğu Anadolu olurdu. Niye Güneydoğu Anadolu? Çünkü Güneydoğu Anadolu'ya baktığımız zaman Akdeniz'e göre güneşlenme süresi daha fazladır diyeceğiz. O yüzden burada Güneydoğu Anadolu mu Akdeniz mi? Kesinlikle Güneydoğu Anadolu diyeceğiz. Cevabımız 5 olurdu eğer öyle olsaydı. Ama burada sadece 3 numarayı verdiği için cevabımız 3 numara olacak gençler. 3 numarada daha fazladır diyeceğiz. Güneş enerjisinde özellikle ülkemizde Konya'da ve nerede var arkadaşlar? Tabii ki de Konya ile Şanlıurfa 1 numara diyeceğiz. En az olduğu yerde bulutluluk oranının en fazla olduğu yer alan Doğu Anadolu diyeceğiz arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz diyor ki demir ağır sanayi ham maddesidir diyor ve Türkiye'de birçok demir yatağı bulunmaktadır. Türkiye'nin bazı yerlerinde ise demir işletilmektedir diyor. Demirin işletildiği yerlere baktığımız zaman buna göre verilen fabrika kuruluş sebebi eşleştirmelerinden hangisi doğru olduğu söylenemez diyor. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar fabrika kurulum eşleşmesinden Kırıkkale'deki fabrika neden? Silah sanayisi için Kırıkkale'de kurulmuştur. Doğrudur. Karabük'te demir çelik ki enerji kaynağı Karabük'te, Zonguldak'ta demir çelik fabrikalarının olması enerji kaynağı, yani burada taş kömür yataklarının olduğunu gösterir. Doğrudur. İskenderun demir çelik ulaşımdır ki liman kenti olmasından dolayı ulaşım olanaklarının gelişmiş olmasından dolayı İskenderun da ağırdır. Doğrudur. Ereğli demir çelik enerji kaynağı ki Zonguldak Ereğli arkadaşlar bu. Tabii ki de enerji kaynağı olacak. Doğrudur.
Evet, Sivas'a baktığımız zaman Sivas'ta arkadaşlar demir çeliğin olmasının sebebi ulaşım değildir. Nedir? Ham madde yakınlıktır. Nerede çıkıyordu? Sivas Divriği'de. Sivas Divriği'de demir yataklarını görüyoruz arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız kesinlikle E şıkkı olacak. Sivas'ta demir çıktığı için çıkan yer ile işlenilen yer aynıysa ham madde yakınlık önemliydi. O yüzden burada cevabımız E seçeneği olacak. Çünkü ham madde olacak, ulaşım değildir. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar şöyle hemen baktığımızda ne diyor? İletkenliği fazla ve kolay işlenmesinden dolayı oldukça önemlidir. Elektrik, elektronik, uçak, motor sanayisinde kullanılır. Ülkemizin önemli ihraç ettiği süs ve mutfak eşyasında da kullanırız arkadaşlar. İhraç ettiğimiz madenlerden birisidir diyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman burada ne olur tabii ki de elektrik, elektronikte iletkenliği fazla, kolay işlenebilir, yumuşak yapılı budur. Kesinlikle burada cevabımız bakır olacaktır diyeceğiz. İhraç ettiğimiz ürünlerden birisidir. Wolfram arkadaşlar Bursa'da bulunur, Uludağ'da bulunur. Çıkmış bir sınav sorusudur. Boksit alüminyum Konya Seydişehir'de bulunur. Bor Güney Marmara'da, Balıkesir'de bulunur arkadaşlar. Yine Eskişehir Kırka'da bulunur diyeceğiz. Burada Bursa Mustafa Kemal Paşa'da. Fosfat da şimdi bir sorumuzda geçecek zaten. Bunların hepsini tekrar edeceğiz. O yüzden söylemiyorum şimdi. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Diyor ki verilen santrallerden hangisi jeotermal enerjiyle çalışır? Jeotermal enerji sıcak su enerjisidir. Yani fay hatlarına bağlı olarak oluşan enerjidir. Bir yerde fay hattı varsa ki Türkiye'nin büyük bir bölümü fay hattıyla kaplıdır. Ve bu da jeotermal enerjiyi arttırır arkadaşlar diyeceğiz. Peki jeotermal enerji potansiyeli en fazla hangi bölgemizde? Ege bölgemizde. Çünkü en fazla fay hattımız orada diyoruz. Peki ben buraya baktığım zaman Hamitabat neyle çalışır? Doğal gazla çalışır arkadaşlar. Hatta biz doğal gazla çalışanları ne diye kodladık? OH diye kodladık hatırlıyorsanız. O Ovakçı, H Hamitabat, A da Ambarlı arkadaşlar. Ovakçı, Hamitabat, Ambarlı doğal gazla çalışıyor. Gitti. Orta Anadolu. Orta Anadolu'ya baktığımız zaman petrolle çalışıyor diyeceğiz arkadaşlar. Orta Anadolu petrolle çalışan bir termik santralimiz. Alaçatı, İzmir Alaçatı neyle çalışıyor? Rüzgarla çalışıyor diyeceğiz. Bu da olmaz. Gitti. Maraş Elbistan. Maraş Elbistan linyitle çalışan en önemli santrallerimizden birisidir. Linyit vardır. Denizli Sarayköy. İşte burada ne var arkadaşlar? Burada jeotermal enerji vardır. Jeotermal enerjinin olduğu bir yer daha var. O da Aydın Germencik diyeceğiz. Aydın Germencik ve Denizli Sarayköy'de ne vardır? Jeotermal enerji kaynakları vardır diyoruz arkadaşlar. Hemen hız kesmeden bir diğer sorumuza geçelim. Diyor ki alüminyumun ham maddesi olan bu maden çok hafif olduğundan uçak, sanayi, yalıtım, konserve, ambalaj, inşaat, otomobil, ev ve elektrik eşyaları yapımında kullanılır diyor. En önemli yataklarına baktığımız zaman Muğla, Milas, Konya, Seydişehir, Antalya, Akseki'de bulunur. Şimdi gençler burada zaten cevabımız çıktı karşımıza. Konya Seydişehir'de bulunan en önemli madenimiz nedir? Boksit, diğer bir ifadeyle alüminyumdur diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız burada C seçeneği olacaktır.
Hemen bir diğer sorumuza geçelim hız kesmeden. Nükleer enerji KPSS'de soru gelmesini kesinlikle beklediğim bir yerdir arkadaşlar. Nükleer enerjiden bu sene soru gelebilir. Lütfen dikkat edelim. Nükleer enerji ülkemizde iki yere kurulmuştur. Bir Mersin Akkuyu'da, bir de Sinop'ta kurulmuştur arkadaşlar. Nükleer enerji. Neden peki Mersin Akkuyu ve Sinop'ta kurulmuştur? Bunu soruyor zaten sorumuzda. Gençler burası baktığımız zaman bir depreme uzak bir yerdir. Mersin ve Sinop deprem alanlarına uzak. Deprem riski azdır. İkincisi de burada arkadaşlar denize yakınlık ya da soğutma suyuna yakınlık diyeceğiz. Yani burada cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olacaktır. Ceyhan olacaktır. Burada arkadaşlar nükleer enerjide biz uranyum ve toryum yataklarını kullanıyoruz ki bu geçen senenin 2021 KPSS'nin sorusuydu. Bu senede nükleerden bir tane soru karşımıza gelebilir. Lütfen dikkat edelim. Bir diğer sorumuz diyor ki ham maddeye yakınlık madencilikte birim maliyeti azaltır. Buna bağlı olarak verilen yer ve maden işletilmesinin hangisinde ham maddeye yakınlık söz konusu değildir diyor arkadaşlar. Bakalım hemen. Elazığ bakır. Bakırın işletildiği yerleri biz kader diye kodlamıştık. Hatırlıyorsanız kader, şöyle yazamadım ama kader diyelim. Bunlar neydi? Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Diyarbakır Ergani, Elazığ Maden, Rize Çayeli. O zaman Elazığ Maden'de maden çıkıyorsa, yani buradaki bakır çıkıp bakır işleniyorsa ham madde yakınlık önemli, doğrudur. Eskişehir bor ki bor Eskişehir'de Eskişehir Kırka'da çıkarılır, doğrudur. Konya Seyitşehir'de boksit çıkıyordu. Orada işleniyorsa ham madde önemli, doğrudur. Susurluk arkadaşlar bor, doğru. Balıkesir Susurluk. Bakın Samsun, ben bakırın işletildiği yerleri kader diye kodladım. Samsun var mı? Yok. Samsun'un bakır işletilmesinin sebebi ulaşım maliyeti arkadaş. Ulaşım diyeceğiz. Yani liman fonksiyonu diyeceğiz. O yüzden cevabımız E şıkkı diyoruz. Güzel bir soruydu. Bir diğer sorumuza bakalım. Diyor ki bir diğer sorumuzda suni gübrenin ham maddesi olarak kullanılır. Ayrıca petrokimya, çimento, cam ve seramik sanayisinde kullanılır. En önemli yatakları Mardin Mazıdağı'dır. Baktığımız zaman ithal edilmektedir. Bakın bir maden tek bir yerde çıkıyorsa demek ki bu yetmiyordur arkadaşlar. O yüzden ne yaparız? Dışarıdan ithal ederiz. Mardin Mazıdağı deyince aklımıza hangi maden gelecek? Kesinlikle fosfat. Bakın sorusu olacağını söylemiştim zaten. Fosfat madeni nerede? Mardin Mazıdağı'nda çıkar diyoruz gençler. Evet arkadaşlar, madenler ve enerji kaynakları ile ilgili soru çözümlerimiz bu şekildeydi. Soru çözümlerimizin devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.